Bugün şu oynuyor.
Oynuyoruz mu?
Ehe şu.
Bununla mı oynuyoruz?
Ehe.
Bugün ne yapıyoruz?
Şu.
Bugün bana yardım ediyorsun.
Bak.
Ojelerini mi gösteriyorsun? Tamam, bugün bana yardım ediyorsun.
Ehe.
Ne diyeceksin? Bugün temizlik yapıyoruz.
Temizlik yapıyoruz.
Evet. Şimdi nereden başlıyoruz? Öncelikle bak şu yere attıklarının hepsini topluyorsun. Şu bebeğin kollarını bak topluyor. Kollarını takıyorsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Nerede? Kolunu nerede? Teki nerede kolunun? Bebeğin kolu nerede Hiranur? Bir tanesi burada. Diğeri nerede? Hemen buluyorsun onu bana. Yerde galiba.
Burada.
Nerede?
Burada.
Tamam. Getir onu da takalım. Bana yardım ediyorsun.
<laughs>
Mickey Mouse'u kaldırıyorsun.
Mickey Mouse nerede?
Yerde görmüyor musun? Koskoca Mickey Mouse'u görmüyor musun Hiranur?
Anne Mickey Mouse nerede?
Yerde. Hadi onu kaldır yerine. Koltuğun üstüne koy.
<laughs>
Evet. Skuterını da kaldıracaksın. Bak yerde kalemin var, kumanda var. Köşeye koyabilirsin. Onu ben kaldıracağım sonra.
Oy.
Oraya mı koyuyorsun?
Oy.
Tamam.
Oy.
Yerleri süpürünce iyi olur. Tamam. Kumandayı kaldır. Sonra kalemi kaldır. Daha sonra ne yapıyorsun? Bana yeri süpüreceksin.
Oy. Oy.
Evet. Yeri de ben süpüreyim değil mi?
Bak.
Sen mi? Ama sesinden korkuyorsun onun. Aç bakalım. Aç. Aç. Niye açmıyorsun? Korkuyor musun? Tamam, yerleri de ben süpüreceğim.
Ben
Ay bebeğimiz düştü ya. Alalım bebeğimizi. Hadi süpür süpür. Ya. Korktun mu? Tamam, kapattım kapattım. Kapattım, ben süpüreceğim, tamam mı? Sen bunu yapamazsın. Nasıl yapacağını göster bakalım. Yapabilecek misin? Yapamazsın değil mi? Ben yapayım. Tamam.
Ben.
Bunu da ben yaparım, olur mu? Hayır hayır, açmıyoruz daha, açmıyoruz. O, tamam mı? Açmayacağız.
Anne.
Al bebeğinin kollarını tak sen. Ben de yerleri süpüreceğim. Böylelikle bana yardım etmiş oldun. Aferin sana. Tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum.
Ama elini vermedin.
He?
Elini vermedin bana.
O değil, kendi elini. Tebrik edeceğim ya böyle. Böyle tebrik edeceğim ya, elimi tutacaksın. Ver bana bak, elimi tut, elimi tut. Benim elimi. Evet böyle. Anlaştık. <laughs> Bir daha mı?
Da.
Ha, tamam ver.
Bili bili.
Anlaştık.
Anlaştık.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
Söylemez.